O Göko'yu bulana otuz yıllık kardeşlik edeceğim.
Hep birlikte bulacağız inşallah baba.
İnşallah abi, inşallah.
Şimdi duyunca aklı gidecek o piçin abi.
Aklı değil, canı gidecek bu saatten sonra.
Oo öğretmenim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geçmiş olsun, saatler olsun.
Size geçmiş olsun asıl. Çatışmadan mı?
Benimki öyle de. <laughs> Mahmut bok yoluna gitti.
Nasıl?
Abi ben nereden bileyim? Birden patladı. Öyle silah mı olur?
Bu mu vurdu seni?
Sorma baba. Kardeş kurşunu yedik.
Hepimiz baba. Kardeş dedik. Sırtımızdan yedik. Ee, ne durumdayız? Neyimiz var? Oğlum konuşsanıza, savaşa gireceğiz. Neyimiz var neyimiz yok bilmeyek mi?
Vallahi abi pek de bir şeyimiz yok ya.
Nasıl lan?
Vallahi neredeyse başladığımız yerdeyiz.
Hatta başladığımız yerde daha iyiydik abi. En azından kalabalıktık.
E mahalle?
Ee, mahallede biraz mevzular oldu bilin abi. Kovdular bizi.
Oğlum siz benim yıllardır yaptığımı nasıl birkaç ayda yediniz lan?
Bizlik bir şey yok ki abi.
He amına koyayım, içeride onu da biz yapmışık zaten.
Öyle değildi abi.
Oğlum madem böyle bir şey var, niye içeri geldiğinizde söylemiyorsunuz? Şimdi mi söylenir bu? Anlaşıldı. Gökhan'ın pisliği yetmiyor baba. Bir de sizin götünüzü toplayacak. Subhanallah. Gruplar nasıl?
Pek bir kimsemiz kalmadı abi. Gökhan ya parayla ya da yalanla milleti mamalayıp kendine çekti. Kalanlar da bize destek olmaya tırstılar.
Kene durumumuz ne?
Fıs.
Vallahi ters oyuz abi.
Ne güzel çevirmişsiniz lan ben yokken işleri. Helal olsun lan size. Üstüne üstüne koymuşsunuz maşallah. Salih, Mahmut siz gezebilecek durumda mısınız?
İyiyiz baba, sıkıntı yok.
İyiyiz baba, iyiyiz.
Size bir iki isim vereceğim. Gidin selamımı söyleyin, şu para işini çözelim.
Tamamdır baba.
Vedo.
Efendim abi.
Al Furkan'la Mahmut'u yanına. Mahalleye gidin, insanların gönüllerini alın. Savaş abim çıktı sizi bekliyor deyin. Gelirler.
Tamam abi.
Bana da bir tane büyük gözlük ayarlayın. Cengo bırak. Siz hiçbir şeye karışmayın lan. Karışınca bok ediyorsunuz.
Şey abi.
Abini sikeyim oğlum. Abi şimdi mi geldi aklına? Ben yokken dışarıda abiliği siz yapmışsınız oğlum.
Tövbe abi. Bizim gibi abiyi sikeyim.
Tamam lan. Size de bir isim vereceğim, gidin. Savaş abimin silaha ihtiyacı var deyin. Ne varsa alın gelin.
Tamam abi.
Eyvallah abi, aklın kalmasın.
Dur lan. Cengo sen bile öyle git. Bu salak yine gelir birini birini vurur.
Tamam abi.
Düşmesin lan yüzün. Sen de bizle kal işte bak yaralıyık yürüyemiyoruz.
Sen nasıl istersen abi.
Hmm. Bizim yüzümüzden bir ton insan öldü. Hepsinin vebali bizim üstümüzde. İntikamlarını almadan hiçbirimize rahat yüzü yok. Gidin memlekete haber salın. Savaş abigil çıkmış, her yerde o Gökhan'ı arıyorlarmış deyin. Furkan içeriden bir kağıt kalem getir.